Ama en büyük sıkıntımız ne biliyor musunuz abiler? Hani dertten sebep söylüyorum. Bugün biz gavurlara imanı, İslam'ı anlatacağımız yerde Müslümanlara namaza, Kur'an'ı anlatmaya çalışıyoruz. Parayı güzel kazan, vaktinde aç dükkanını, vaktinde kapat, işine sadık ol, çok güzel yap. Parayı güzelce kazan sonra ama namazlarını da unutma. Helaline haramına da dikkat et. Ha işte kadınlarla falan içli dışlı olma. Niye biz ahireti ikinciye koyduk? Allah birinci ahireti koymuş. Biz burada kaybettik. Seven sevdiğinin haliyle hallenir. Şok markete gidiyorsun, kıyafet aynı. A101'e gidiyorsun, kıyafet aynı. Firmalara gidiyorsun, kıyafet aynı. Niye giyiyorsun? Hocam şirket sahibi benden bunu istiyor. Bakın herkesin bir talebi var. Bir isteği var. Allah da bizden Muhammed Mustafa'ya benzememizi istiyor. Herkes istediği gibi din hususunda at koşturuyor ve din mümin İslam'a saldırılar almış başını gitmiş. Rabbim hepimizi ciddi Müslüman etsin. Hidayet Allah'tan. Biz seferle emrolmuşuz. Zafer Allah'ın. Diyoruz ki ölüm var, ahiret var. Ona göre bir hayatımız olsun. Emirlerle, yasaklarla iştigal edelim. Geziniyoruz böyle, İstanbul'da ikamet ediyoruz. Buraya uğradık, Giresun Bulancak'a. Nasip olsa buradan da Cuma namazından sonra ikindi gibi İstanbul'a tekrardan hareket edeceğiz.
Allah hayırlı versin. Allah hayırlı yolculuk nasip etsin.
Allah razı olsun. İnsanın olduğu yerde biz varız. Kafir de olsa ona da İslamiyet'i anlatacağız. Ama en büyük sıkıntımız ne biliyor musunuz abiler? Hani dertten sebep söylüyorum. Bugün biz gavurlara imanı, İslam'ı anlatacağımız yerde Müslümanlara namaza, Kur'an'ı anlatmaya çalışıyoruz. Yani bu kadar vahim bir duruma geldik. Bunu diyoruz yani manevi değerlerimizi kaybettik. Şu anda dışarıda selam veriyoruz. İstanbul'da da her yerde bunu görüyoruz. Bir selam verecek hemen yüzümüze bakılıyor. Acaba ne istenilecek diye. Ya bu kadar birbirimize nasıl diyeyim yabancı olmuşuz. Yani bir menfaat, bir çıkar, bir şey olacak illaki diye.
Şimdi 30 sene, 40 sene geriye git. Bu insanlar böyle mi?
De değildi tabii.
Saygı vardı değil mi?
Evet.
Küçükten büyüğe doğru saygı vardı.
Evet, evet, evet. Edep vardı, ahlak vardı.
Şimdi tam tersine döndü. Çok acayip bir noktalara gittik. Tamam mı? Çok acayip. Yani bu anlatılmaz yani. Bunu yaşarken görüyorsun zaten. Onun için çok felaket bir duruma gidiyoruz.
Peki sebebi ne? Yani gördüğünüz kadarıyla.
Samimiyetsizlik.
Ben söyleyebilir miyim acizane gördüğüm kadarıyla veyahut da Kur'an'dan, ayetten, hadis-i şeriflerden öğrendiğimiz kadarıyla Resulullah Efendimiz buyuruyor ki sizi iki tane sekratan, sarhoşluk kaplayacak. Birincisi yaşam sevgisi, ikincisi cahillik. Yani insanlar dünyaya meyledecek. Dünyada sanki ebedi bir hayat sürecekmiş gibi. Hocam evimiz olsun, arabamız olsun, çocuklara bir yatırım olsun vesaire. Bakıyorsun çocuk adamdan önce vefat edip ahirete gidiyor. Yani bu dünya adamı değiliz. İkincisi cahillik. Ya hocam işte biliyoruz ediyoruz. Şeytan da biliyordu ama ebedi bir cehenneme gidecek. Mevlamız ayet-i kerimesinde buyuruyor Estağfirullah. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. İman ve ameli salih işleyenler cennete girecek ve orada ebedi kalacaklar.
Bir soru daha.
Buyurun.
Hemen bir soru daha Bir de en büyük elhamdülillah Müslümanız.
İnşallah kolay olur. Elhamdülillah.
İbadetimizi bazen tam yapıyoruz, bazen yapamıyoruz.
Hazır Müslüman.
O da bizim fıtratımızda yani.
Estağfurullah.
Şimdi en çok kızdığım noktaların başında gelen noktayı sana söylüyorum.
Evet.
Ticaretle uğraşıyor. Elhamdülillah diye ben Müslümanım diye namazı da beş vakit namazda kafası secdeden kalkmıyor. Bütün yamukluk. Ben ne bileyim yani aklına ne geliyorsa say.
Evet, evet.
Bu nasıl bir şey oluyor ya?
Evet.
Bu nasıl Müslümanlık? Ben şimdi bunu çözemiyorum.
Sorunuz bitti mi?
Bitti.
Mevlamız ayet-i kerimesinde buyuruyor ki Estağfirullah. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak ki namaz insanı kötülükten ve fuhşattan, bütün çirkin işlerden, şeriatın bitireceğim.
Namazı kurtarmamış.
Şeriatın çirkin gördüğü bütün fiiliyattan uzaklaştırır. Şimdi namaz var, namaz var. Bu işin de bir ustası var, hakiki yapanı, bir de korsanı var değil mi? İşte hakiki manada Kur'an'ın bahsettiği namazı kılabilsek Allah'ın ayetinin ve sonuna imzayı Mevla atıyor. O söylediği bizde cereyan edecek. Namaz insanı kötülükten alıkoyar. Demek ki biz Kur'an'ın istediği bir namazı yerine getirememiş. Biz bugün özür dileyerek söylüyorum. Şu işe önem verdiğimiz kadar Kur'an'a önem verdik mi? İlmihale önem verdik mi? Resulullah Efendimiz'in hayatı hakkında bir kitap veyahut da 2-3 tane kitap bitirmişliğimiz var mı? Yani dünya hayatına önem verdiğimiz kadar gerçekten ahirete önem veriyoruz.
Ahiret hayatına verdik mi?
Bugün okuduğumuz bir Fatiha-i Şerif'in yani bir ayet ayet mana verecek bir İhlas Suresinde mana veremiyoruz. Hesap edin daha. Ama herkes Müslüman. Diyoruz ki yani kardeşim bu neden kaynaklanıyor?
Bu neden kaynaklı?
İşte az önce ilk okuduğum hadis-i şeriften yaşam sevgisi, dünya sevgisi. Ayette buyuruyor ki Mevlamız Estağfirullah ve betegi fîmâ atâkallâhu dâral âhire ve lâ tensa nasibeke mined dünya. Habibim ve ümmeti Muhammed. Allah'a, Resul Allah'ın size cennette vereceğine, ahirette cennette vereceğine peşine koşun. Ahireti talep edin, dünyadan da nasibini unutmayın. Bu daha ikincilik ifade eder. Mevla evvela ahireti zikretti, dünyadan da nasibini unutmayın. İkinci, biz bugün ne yaptık bu ayet-i kerimeyi? Parayı güzel kazan, vaktinde aç dükkanını, vaktinde kapat, işine sadık ol, çok güzel yap. Parayı güzelce kazan sonra ama namazlarını da unutma. Helaline haramına da dikkat et. Ha işte kadınlarla falan içli dışlı olma. Niye biz ahireti ikinciye koyduk? Allah birinci ahireti koymuş. Biz burada kaybettik. Bugün biz bu davayı kaybettik. Anlayışımız değişti. Fikriyatımız değişti. Kafamız ve kalbimiz değişti. Bugün televizyonlarda ne gördüysek kalbimizde o var. Telefonda, internette, sosyal medyada ne gördüysek kalbimizde o var. Ne oluyor? İnsan oradaki hayatı özeniyor. Bizi özendirdiler. Biz orayı talep eder olduk artık. Halbuki bugün Resulullah Efendimiz hayatı hakkında bir Muhammed Mustafa diyoruz. Herkes kalbini eline götürüyor. Tamam. Hani Muhammed Mustafa hakkında bilgimiz? Resulullah Efendimiz hayatı hakkında bir tane kitap bitirdik mi diye soruyoruz genelde. Yok. Ama sorsak herkes Muhammed Mustafa'yı çok seviyor. Derdiyle dertlenen var mı? Davasını dava edinen var mı?
Bu işe bakmak lazım. Ben seni seviyorum. Dediğini yapmadıktan sonra bu sevginin bir alameti yok ki. Bir manası yok. Seven sevdiğinin haliyle hallenir. Firmalara gidiyorsun, kıyafet niye giyiyorsun? Hocam şirket sahibi benden bunu istiyor. Bakın herkesin bir talebi var. Bir isteği var. Allah da bizden Muhammed Mustafa'ya benzememizi istiyor. Bu işler böyle. Adamın formasını görürsün. Galatasaraylı nereliyim diyor. Hocam ben Galatasaraylıyım ya. Görmüyor musun formadan? Bugün Muhammed Mustafa'ya benzeyen bir ümmet kalmadı acizane. O yüzden herkes istediği gibi din hususunda at koşturuyor ve din-i mübin İslam'a saldırılar almış başını gitmiş. Rabbim hepimizi ciddi Müslüman etsin. Bu anlayış lazım bize işte. Allah'ın becertesini hepimize. Hayırlı günleriniz olsun. Allah razı olsun. Selamünaleyküm.